Nefes darlığı için. Her gün bir miktar ılık suya şeker katıp içseler fayda eder. Veya her gün aç karnına bir miktar eşek sütü içseler şifa olur. Mücerreptir. En iyi ilacı budur. Veya her gün bir miktar tarçın yeseler vücuttaki balgamı söktürür ve nefes darlığına şifa verir. Kızıl inek sütünü sağar sağmaz hemen içseler şifa olur. Baliğ olmayan erkek çocuğun sidiğini içseler iyi eder. Bir miktar kemunu dövüp sirke ile veya su ile karıştırıp sabah aç karnına içseler şifa olur. Veya bir miktar ısırgan dikenini kaynatıp bir miktar bal katıp yeseler şifadır. Veya yılan yastığı otunun kökünü bal ile kaynatıp macun edip badem kadarını aç karnına yemeye devam etseler, hem nefes darlığına hem de öksürüğe şifa olur. Yüzü güzelleştirmek ve parlatmak için turuncu şekerle beraber her gün yemeye devam etseler yüzü güzelleştirir. Parlatır, yüze cıla verir, hafif kırmızılık verir, kalbe dahi ferahlık verir. Diğer, zaferanı şerbet edip içmeye devam etseler kalbe ferahlık verir, yüzü güzelleştirir, parlatır, lakin bir miskalden fazla içseler çok fena zarar verir. Tehlikelidir. Diğer, her gün bir miktar tarçını ağzında çiğnemeye devam etseler yüzdeki sarılığı giderir. Diğer, her gün bir miktar darı fülfül yemeye devam etseler yüzü güzelleştirir, parlatır. Eğer ravend otunu yarım dirhem şerbetle içmeye devam etseler başı küçük yapar ve yüzü güzelleştirir. Kuvveti muhafaza için. Bir avuç hardal bir avuç çörek otu alıp bunları iyice dövüp sonra üzerine bal katıp iyice karıştırıp kırk tane habbe yapıp, her sabah aç karnına bir tane yutsalar kuvvetten düşmez, her daim kuvvetli olur. Basur için. Zerdali çekirdeği yağ veya direkt yense basur hastalığına iyi gelir, dilde olan hastalıklara iyidir ve kulak ağrılarını iyi eder. Nohutu hardal ile yemeye devam etseler şifa olur. Veya yılgın ağacını basurun olduğu yere buhur etseler şifa olur. Veya sarımsağı yağda kavurup yemeye devam etseler basura şifa olur, hem de kasık ağrılarını giderir. İnsanı kuvvetlendirmek ve biraz şişmanlatmak için. Bir miktar badem ve şekere bir dirhem zaferan katıp iyice karıştırıp macun edip yeseler güçlü ve kuvvetli olurlar, hem de azıcık şişmanlatır.